Halk T V'de ki bir kira bir yuva kampanyasında Savaş Ateş ismiyle kızları Lina ve Mila adına elli milyon T L bağış yapan kişinin Sedat Peker olduğu iddia ediliyor. Tüm sosyal medya bu konu hakkında tweet atıyor. Bir kira bir yuva kampanyası ise devam ediyor. Gerçekten dün akşam İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı bu kampanyaya insanlar kilitlendiler. Destek oldular. Ellerinden geleni yaptılar. Devam ediyor. Herkes karınca kararınca katılıyor. Şimdi dün akşam saat yirmi üçte yayın yaparken izleyicilerimiz de yazdı. Sedat Peker mi bu diye. Sedat Peker elli milyon bağışladı diye. Ben işte bir takım kaynaklara baktım. Hayır değil. Bugün avukatını aradım. Ersan Barkın'ı, ancak ulaşamadım. Kendisi de geri dönmedi. Ersan Barkın'a soracaktım ama o ara eşi açıklama yaptı. Onun da eşi iddialara yanıt verdi. Özge Peker elli milyon e, bağışlayan kişinin Sedat Peker olmadığını iddia etti. Sedat Peker olsa da Sedat Peker, çünkü dün akşamki Halk T V'deki yayında Sedat Peker olsaydı mesela, hemen iki tane varsayım söyleyeyim. Sedat Peker biliyorsunuz son zamanlarda bir herhangi bir tweet'i retweetliyor, sonra siliyor. Farklı mesajlar veriyor. Sinan Ateş olayında olduğu gibi. Şimdi bunu yapmadı. Şimdi bir kenara koyuyoruz. Görüyoruz ki e, bağışla ilgili açık bir şey yapsa bile üzerinde bir baskının oluştuğunu eşinin yaptığı açıklamadan görüyoruz. O açıklamayı ekrana vereceğim. Çok ilginç bir iddiada bulundu. Dedi ki Halk T V'nin, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı bu kampanya ile ilgili Sedat Peker'in isminin geçirilmesinin aslında paralara el konulmaya yönelik bir operasyon olup olamayacağını sordu. Bakın, öyle olduğunu söylemedi ama soruyu sordu. İnelim aşağıya. Şimdi bu Savaş Ateş aile şirketi olarak Yunanistan'dan Beyazsa olarak elli milyon T L bağışlamak istiyoruz. Kızlarım Lina ve diğer kızım Mina. Onların adına bu bağışı yapıyorum. Biz her zaman Türk'üz, Türkiye'nin yanındayız. Tekrardan Türkiye'de ölen aileler için onların acısı bizim acımız dedi. Bunu yaparken ilginçtir. Yani o konuşmayı dinlerken O konuşmanın arkasında başka bir konuşma yapıyor, onu tercüme yapıyordu kişi. Kimdir bilmiyoruz. Bu bağış kampanyasında siz diyorsunuz ki işte ben bin lira bağışladım, on bin lira bağışladım, bir milyon lira bağışladım. Armağan Çağlayan mesela bir milyon bağışlamış. Metin Akpınar beş yüz bin lira bağışlamış. Bunu yaparken siz bir telefon numarası bırakıyorsunuz, sonradan size geri dönülecek diyor. Savaş Ateş meselesinde bırakılan telefonu önemsiyorum. İki, Halk T V Savaş Ateş denilerek aslında keklendi mi? Ya, yani trollendi mi mesela? Bunu da bir kenara yazmak gerekiyor. Eğer bu elli milyon para gelirse kim olduğu belli olacak. Telefonu belli çünkü. Çünkü hesaba para geçmesi gerekiyor. Çünkü hem kızımın isimleri Sedat Peker'in kızlarının ismi gibi olacak. Hem de Savaş Ateş, Sinan Ateş üzerinden kurulmuş olacak. Savaş arkadaşlar, ateş zaten şey. Savaşta bir başka anlamda bakıyorum. Sedat Peker'in o inceliği itibariyle bakıyorum. Şimdi yine gelelim. Tabii Milan'ın Mine olarak anlaşıldığı, Peker'in uğradığı suikastta hayatını kaybeden eski Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'e gönderme yaparak Savaş Ateş adını seçtiği öne sürüldü. Şimdi şeyin de ismini, e, eşinin yaptığı açıklamayı da vereceğim. O da var. Lütfen. O da hemen altta. E, şimdi e, Sedat Peker'in eşi dedi ki ya biz deprem bölgesine yardımlar gönderiyoruz. Gönderdiği yardım tırlarının şoförleri gözaltına alınıyor ve e, sıkıntı yaşanıyor bölgede. E, aynı zamanda da Sedat Peker için Birleşik Arap Emirlikleri'ne müracaat ettik. Bir video çekmek istediğini, Türkiye'ye yönelik bir başsağlığı dilemek istediğini, bunun iznini bekliyoruz. Burada uzun sürüyor bunlar dedi. Görüyoruz ki Sedat Peker üzerinde öyle bir baskı söz konusu ki bir başsağlığı videosu bile yayınlayamaz durumda. Yayınlayamaz durumda. Şimdi ben e, geçtiğimiz günlerde e, bir olayla ilgili olarak Sedat Peker olduğunu iddia etmiştim, anımsarsınız. Bununla ilgili olarak yayın esnasında e, avukatı e, aramıştı, açamadım canlı yayının ortasında. Sonra döndüğümde Sedat Peker'in yayını izlediğini, bu kişinin kendisi olmadığına yönelik açıklama yapmamı istediğini ifade etti. Yani ben değilim o kişi diye. Ben değilim o kişi deyince bu Tony Salvatore, hatırlayacaksınız, Sinan Ateş'le ilgili e, ciddi belgeler açıklayan o hesabın Sedat Peker olduğunu iddia etmiştim ben. Bununla ilgili gerekçelerimi de anlatmıştım. E, çünkü bu iddialar e, Sedat Peker'le ilgili hangi iddia gündeme gelirse e, hemen Birleşik Arap Emirlikleri'nin güvenlik güçlerinin Sedat Peker'i sorguladığını söylemişti Ersan Barkın. O açıdan lütfen bunu düzeltir misiniz demişti. Ben de Sedat Peker'in o mesajını, Sedat Peker kendisi olmadığını, Tony Salvatore hesabının kendisine ait olmadığını paylaşmıştım sizinle. Şimdi kendisi Burada avukatı değil bu sefer Özge Peker'i devreye soktu. Özge Peker de aslında şeyin e, avukatı e, e, Sedat Peker'in, onu da söyleyelim. Özge Peker diyor ki dün akşam saatlerinde Halk T V kanalında yapılan çok değerli bir yardım organizasyonunda bir bağışın aslında eşim tarafından yapıldığı sosyal medyada bazı haber sitelerinde yer almıştır. Bu yardım eşime ait değildir. Yani bu yardım eşime ait değil dedi Sedat Peker. Sedat Peker yardım yaptığı halde bana ait değil der mi? Der abi. Der. Onu da bir kenara yazayım. Şimdi yukarıda kalsın Cem, çok aşağı indi. Evet, eşim avukatları vasıtasıyla bir video çekerek deprem ile ilgili düşüncelerini belirtip üzüntülerini paylaşabilmek adına Birleşik Arap Emirlikleri makamlarına müracaatta bulundu. Ancak süreç biraz uzadığı için bazı kafa karışıklıklarını gidermek adına ben bu paylaşımı yapmayı uygun gördüm. Depremin ilk gününden itibaren eşim tüm yakınlarını organize edip depremle ilgili çeşitli yardım çalışmaları yapmıştır ve yapmaya devam etmektedir. Eşimin ismi geçen yardım organizasyon, organizasyonlarına katılan bütün herkes, tır şoförleri dahil gözaltına alınmış, haklarında ağır ceza mahkemelerinde davalar açılmıştır. Bu mahkemeler halen devam etmektedir. Eşim yapmış olduğu çalışmaların kesintiye uğramaması için ismini görünür şekilde hiçbir yardım faaliyetinde kullanmamıştır. Tekrar bu cümlenin altını çiziyorum. Eşim yapmış olduğu çalışmaların kesintiye uğramaması için ismini görünür şekilde hiçbir yardım faaliyetinde kullanmamıştır. Bu cümle her şeyi açıklıyor. Bakın bu cümleyi lütfen dikkat çekiyorum. Eşim yapmış olduğu çalışmaların kesintiye uğramaması için. Lütfen. Ee, evet aşağıya gelelim. Yaşam alanına çevrilmiş konteyner, seyyar tuvaletler, ısıtıcılar, mevsim şartlarına uygun kıyafetler, deprem bölgesindeki bazı havalimanları dahil birçok yerde sıcak yemek dağıtımı ve ayrıca deprem bölgesinde yaşayan güvendiği insanlar vasıtasıyla depremzedelere nakdi olarak para yardımı halen devam etmektedir. Sedat Peker aynen bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depreminde olduğu gibi yine bölgede kendi adı geçmeksizin güvendiği isimler aracılığıyla kalsaydı habercem, kalsaydı e, konteyner kentlerde, çadır kentlerde e, sıcak yemek dağıtımı, yine e, depremzedelere nakdi yardımlar, uygun kıyafetler, e, işte deprem, ha, bazı havalimanları dahil birçok yerde sıcak yemek dağıtımı yapıyormuş. Seyyar tuvaletler, ısıtıcılar e, ve e, yapı alanına çevrilmiş konteynerler bölgeye göndermiş. Bunu da bir kenara koyalım ama kendi adıyla değil.
O açıdan dün akşamki Halk T V'ye kim bana ne derse desin Sedat Peker aracılığıyla gönderildiğini düşünüyorum. Ama burada ilginç bir cümlesi var şeyin, e, Özge Peker'in. O, o yukarıya doğru gelir misin? Görmek istiyorum Cem onu. Ben mi atladım? Yukarıya doğru gel. Hayır, başka bir haber daha var mı? Onu alalım. Çünkü diyor ki e, Özge Peker yine bu şeyinde, hemen onu bir bakalım şöyle. Dur bakalım. Diyor ki e, bu özellikle Yunanistan'dan para gönderildiğine yönelik olarak, para gönderildiğine yönelik olarak e, bağış yapıldığına yönelik olarak açıklamanın bilinçli olarak yaptırıldığı, bu kampanyada toplanan paralara el koymak için yapılmış olabileceğini iddia etti. Böyle bir şey mümkün olur mu? <laughs> Ben böyle bir şey mümkün olabilir mi sorusuna bu ülkede her şey olabilir diye düşünenlerdenim.